Evet, bu arada Goff inmiş. Ama Goff tek başına inmiş. Montreal burada Goff'u <laughs> etkisiz hale getirdi.
Nothing ever goes as planned in this accursed world.
Yat lan aşağı ucube seni.
3 kişi bassa yeterli olur diye düşünüyorum. Öyle düşünüyorum.
Gel gir gir Musko gir gir.
Lan nereye kaçıyorsunuz lan? Nereye kaçıyorsun oğlum? Nereye kaçıyorsun?
Montreal ananı bacını karını çocuğunu bebeğini siktim senin. Amına kodumun eziği. Kapat lan o
Ya hayır.